Hızlı şekilde eğitim bulmak için pcderslerim kanal içi arama kutucuğunu kullanın. Abone olduktan sonra gerekli güncellemeleri yaptığınızdan emin olun.
Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Merhaba pcderslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bu eğitimde OBS programı içerisinde sahneler ve kaynaklar nedir? Bunlardan bahsedeceğiz. Sahneleri nasıl kaydedelebilirsiniz? Nasıl dışarıya aktarabilirsiniz? Nasıl içeriye aktarabilirsiniz? pcderslerim hangi sahne kaynaklarını kullanıyor? Bunlar hakkında sizlere bilgiler vereceğiz. Eğitimimize başlamadan önce videomuza, kanalımıza ücretsiz eğitimlere destek olmak için şuralarda aşağı kısımlarda beğen butonları var. Onlara tıklayarak bizlere destek olduğunuzu gösterebilirsiniz arkadaşlar. Ve videonun açıklama kısmında linklerden direkt şu an size vereceğimiz tüm çalışma dosyalarını indirebilirsiniz. Oradan linklerimize ulaşabilirsiniz. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. İlk işlem gördüğünüz gibi OBS programımızı çalıştırmak olacaktır. OBS programımızı çalıştıktan sonra aşağı kısma dikkat edelim. Sahneler ve kaynaklar kısımlar, iki tane kısım burada mevcut. Peki bunlar ne anlama geliyor? Diyelim ki iki tane bizde program var. Bir tanesi internet arayıcımız, daha doğrusu Chrome, diğeri de Opera. İki tane internet arayıcımız ve bu internet arayıcısı arasında geçiş sağlamak istiyorum. Peki ben bu geçişleri nasıl sağlayacağım? Bu geçişlerin birbirleri arasında geçiş sağlaması için bunların her birisinin ayrı bir sahne olması lazım. Ben bu sahneleri nasıl oluşturacağım? Sahnenin üzerine gelip sağ tıkladıktan sonra sahne ekle diyerek oluşturabilirim. İlk işlem ben buraya Chrome yazdım. Chrome çünkü internet arayıcımı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bir sahnemizi oluşturduk. Şimdi tamam, sahnemizi oluşturduk da buna bir kaynak oluşturmamız lazım. Chrome nerede? Hangi kaynak? Kaynakları oluşturmak için kaynakların üzerine gelip sağ tıklayıp ekle dedikten sonra herhangi bir kaynağa ben buraya girişini sağlayabilirim. Burada kullanacağımız kaynak pencere yakalama. Üzerine tıkladıktan sonra karşımıza bir kısım çıktı. Lütfen bir ad girin. Buraya istediğimiz herhangi bir adı girebiliriz. Ben buraya tamam dedim. Hiçbir ad demeden ve gördüğünüz gibi farklı bir sistem karşımıza çıktı. Daha doğrusu pencere. Bu pencere otomatik olarak tanıdı. Gördüğünüz gibi Opera ve yukarıdaki kısımları görüyor. Şu an Chrome tarayıcımızı tanımadı. Onun için yenile dedik arkadaşlar. Chrome'u da görüntüleyebilmesi için, eğer Chrome'u görüntülemediyse böyle sıkıntılar da karşımıza çıkabilir. O zaman gördüğünüz gibi Chrome sayfamıza geçiş sağlayacak. Chrome sayfamıza geçiş sağladıktan sonra tekrar programımıza gelip yenile dedikten sonra gördüğünüz gibi Chrome karşımıza çıktı. Buradan Chrome'u seçip fare imlecini görüntüleyebilirsiniz, kapatabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Çoğu zaman buradaki değerler yeter de artar sizlere. Fare imlecinde ben göster dedim, tamam dedim ve sahnemiz buraya geldi. Ama nedense gözükmüyor sahnemiz çünkü şu anda yayın yapılmıyor. Yayın yapmamız lazım. Yayını ön izleyebiliriz ya da yayına başlayabiliriz. Ben yayını ön izle diyeceğim. Aşağı sağ köşede yayını ön izle butonuna bir defa tıkladım ve gördüğünüz gibi yayınımız ön izlenmeye başladı. Bir sonraki aşamaya geçebilirim ve bu sahnemin üzerine birazcık oynama gerçekleştirebilirim. Peki nasıl bir oynama gerçekleştirmek istiyorum? Yukarıdan ve aşağıdan gördüğünüz gibi buradaki siyahlıklar birazcık aşağıda daha fazla, yukarıda daha az. Ben bunu ortalamak istiyorum. Peki ben bu sahneyi nasıl düzenleyeceğim? Sahneyi düzenlemek için sağ köşeye dikkat edelim. Sahneyi düzenle butonumuz mevcut. Bunu bir defa tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi sahnemizin etrafında imleçler geldi.
Bu imleçlerin herhangi bir tanesinin üzerine gelip mouse sol tıklayıp sağa doğru kaydırdığımda sahnemiz küçüldü. Sola doğru kaydırdığımda sahnemiz büyüdü. Birazcık daha büyütebilirim, birazcık daha küçültebilirim. Bu size kalmış bir şey. Pencere yakalama kısmına gelip arkadaşlar ben buradaki sahneyi ne büyütmek ne de küçültmek istiyorum. Sadece ortalamak istiyorum. Ne yapacağım? Pencere yakalama üzerine sağ tıkladım. Bunun içerisine konum boyut kısmına geldim ve buradan ekrana sığdır diyebilirsiniz. CTRL R boyutu sıfırlayabilirsiniz. Ya da benim en çok sevdiğim ortala CTRL C. Üzerine bir defa tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi sahnemiz ortaya geldi ve buraya yerleştirdi. Bir sonraki aşama buraya bir tane webcam ilave edelim. Bakalım webcam'imizi, daha doğrusu facecam'imizi nasıl ilave edeceğiz? Bunu yapmak için arkadaşlar gene bunun üzerine sağ tıkladım, ekle dedim ve aşağıda gördüğünüz gibi video yakalama aygıtı. Bunun üzerine bir defa tıkladıktan sonra tamam dedim. Karşımıza farklı bir pencere çıktı. Yukarıda direkt sizin cihazınız gözükecektir. Benim şu an webcam'im olan C920 Logitech markalı buraya çıktı. Bu bir sonraki aşama arkadaşlar. Tamam dedikten sonra işlemimiz tamam ve gördüğünüz gibi webcam'imiz karşımıza çıktı. Herkese merhabalar diyorum tekrardan buradan. Ben şu an buradaki webcam çok büyük olduğu için bunu birazcık daha küçültmem gerekecek. Peki nasıl küçülteceğim? Tekrar aynı şekilde sahneyi düzenle. Sahneyi düzenle dedikten sonra sağ alt köşedeki gördüğünüz gibi imleci bir defa tıkladım. Sola doğru kaydet diyorum ve istemeden küçülmeye başladık. Bunu sağa sola doğru taşıyabilirim ve yerleşmemizi gerçekleştirebilirim. Ben alt köşeye, alt sağ köşeye daha doğrusu yerleştirdim ve bu şekilde bıraktım arkadaşlar. Peki ben bu webcam'i birazcık daha küçük yapmak istesem ne yapacağım diye merak edebilirsiniz. Şimdiden hızlı bir şekilde bunun cevabını verelim arkadaşlar. Şu alt tuşuna basılı tutacağız. Klavyemizden kısa yollardan alt tuşuna basılı tuttum. Gördüğünüz gibi ben şimdi bunu istediğim gibi bu şekilde kesim gerçekleştirebiliyorum arkadaşlar. Çünkü eminim bu gibi sorunlarla karşılaşmışsınızdır. Şimdiden çözümünü anlatmak istedim sizlere. Gördüğünüz gibi bu şekilde de bunu sahnemizi yerleştirmiş olduk. Buraya getirdik. Bir sonraki aşamaya geçelim. Ve şimdi biraz önceki opera sahnesini oluşturalım. Peki bu opera sahnesini nasıl oluşturacağım? Tekrar aynı kaynakları oluşturmak yerine arkadaşlar buradaki Chrome'u oluşturduk ya zaten. Bunun üzerine sağ tıklayıp kopyala diyebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi karşımıza farklı bir kısım çıktı. Ben burayı opera dedim, tamam dedim ve sahnemiz buraya geldi. İki tane sahnemiz var. Burada ben video yakalama aygıtı olmasını istemiyorum. Burayı kapattım onun için. Pencere yakalamayın ise Chrome değil de opera olmasını istiyorum. Düzenlemem yapmam lazım. Nasıl yapacağım? Pencerenin üzerine çift tıkladım. Karşımıza çıkan pencereden buradan aşağıdan operayı seçtim. Tamam dedim. İşlemimiz tamam ama hiçbir değişiklik olmadı. Çünkü ilk başta sahne arasında bir geçiş sağlamamız lazım ki kendini güncellesin. Gördüğünüz gibi kendini güncelleme yaptığı işlemimiz tamam. Bir sonraki aşama arkadaşlar bu sahnelerimize bir de kısa yol tanımlayalım. Kısa yollar çok önemli çünkü sahneler arasında güzel geçişler sağlayabilmemiz için kısa yolları da birazcık alışkanlık haline getirmemiz lazım. Çünkü canlı yayın içerisinde dakikada bir gelip opera, daha doğrusu buradaki OBS'nin içerisine gelip de buradan tane tane mouse'a tıklayıp da sahneleri değiştirmeyeceksiniz. Bu arası da sahne arasında geçişi sağlamak için bunlara kısa yol vermek mantıklı olacaktır. Kısa yolları Chrome'un üzerine mesela sağ tıkladım. Kısa yol ayarla dedim. İstediğim herhangi bir kısa yolu gördüğünüz gibi bu kutucuğun içerisine girebilirim. Mesela ben Photoshop'a verdiğim bir tane kısa yol var. Bunu da burada kullanacağım.
Alt PS'ye gördüğünüz gibi bu kısa yolu kullandığınız zaman şöyle bir şey geldi ve tamam dedim. İşlemimiz tamam. Buraya bir kısa yol tanıdık. Peki bu kısa yollar ne yapıyor arkadaşlar? Bir süre sonra biraz önce zaten fark etmişsiniz büyük ihtimal cafcaflı bir geçiş sağladık değil mi? İşte bu cafcaflı geçişlerin olması için bu kısa yolları güzel bir şekilde alıştırmamız lazım kendimizi ve öğretmemiz lazım. Peki bu kısa yolları tamamladık. Bunlar hakkında çok detaylı bilgiler vereceğiz. Serimizin sonuna doğru hepsini anlatacağız arkadaşlar. Bu sahneleri bile kaydetmemiz lazım. Ben peki nasıl sahneleri kaydedebilirim? Bu arada sahneleri kaydetmemizin sebeplerinden bir tanesi de bilgisayarınızı diyelim format attınız, silindi gitti. Tekrardan aynı şeyleri uğraşmak yerine sahneyi bir dışarı aktaralım, bir de içeri aktaralım değil mi? Sahneleri dışarıya aktarmak için arkadaşlar bir önceki eğitimde ilk önce ön izlemeyi durdurmamız lazım. Ön izlemeyi durdurmaya gerçekleştirdim onun için. Yukarıdan profillerden bir önceki eğitimde profilleri içeriye aktardık ya da dışarıya aktardık. Aynı şekilde şimdi sahneye geldim. İlk önce dışa aktar dedik. Buraya herhangi gördüğünüz bir pencere içerisinde herhangi bir isim verebilirsiniz. Sahne 3 versiyon 3 de diyebilirsiniz. File name'i verdikten sonra save diyerek kaydetme işlemimizi gerçekleştirebilirsiniz. Ya da gördüğünüz gibi iki tane buraya ben zaten kaydımızı gerçekleştirmişim. İçe aktarabilirsiniz. İçe aktarmak için sahne koleksiyonu üzerine gelip İçe aktar seçeneğini seçip evet dedikten sonra karşımıza çıkan pencereden buradaki xconfig değerlerinin bir tanesini seçeceksiniz. Bunların her birisi çalışma dosyaları içerisinde var arkadaşlar. Meraklı olan arkadaşlarımız PC derslerimin hangi sahneleri nasıl kullandığını buradan görebilirsiniz. Sahnemi seçtim. Open dedim ve gördüğünüz gibi tüm sahnem aşağıya doğru geldi arkadaşlar. Bu sahneler büyük ihtimal sizin şu an için işinize yaramayacak. Sadece olarak mantığını tahminen çözmüş olacaksınız arkadaşlar. Neden mi işinize yaramayacak? Çünkü dediğim gibi herkesin kullandığı program farklı. Mesela Photoshop biz kullanıyoruz. Siz belki de farklı bir program kullanacaksınız. Belki de bu sahne sizde tamamen farklı olacaktır. Sadece buradaki mantığı çözmüş olacaksınızdır arkadaşlar. Bu şekilde verdiğimiz kısa yollarda buradan görebilirsiniz. Mesela Photoshop kısa yol ayarla dediğim zaman gördüğünüz gibi biraz önceki kısa yolumuz burada mevcut. Diğerlerine nasıl kısa yollar vermişim, hangi kısa yolları kullanıyorum buradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Umarım eğitimden memnun kalmışsınızdır. Eğer eğitimlerimizden memnun kaldıysanız PC derslerime, ücretsiz eğitimlere, bizlere, kanalımıza destek olmak için şuralarda yer alan beğen butonlarına tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Videonun açıklama kısmından görsellere, çalışma dosyasına ulaşabilirsiniz. Videolardan anında haberdar olmak için abone ol butonu aşağıda, ona tıklayarak da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın, hoşça kalın.